Profesyonel çalışma yüzün altın oran ölçümü ile başlar. Estetik tedavilerde ve yüz güzelleştirmede altın oran bir rehberdir. Ölçümlerin doğru yapılması çok önemli. Bunun için de çeşitli ölçümler, aletler kullanabilirsiniz. Altın oran için. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi biz kaş çizerken en önemli olan şey, birinci önceliğimiz burun ortasını bulmak. Burun ortasını bulduktan sonra kaşın başlangıcı burun kanadının hemen üstünden başlıyorsunuz. Bakın biraz içinden. Ve sonra aynı noktadan kavisi belirlerken iristen geçmeniz gerekir. Ve bitiş noktasında burunun bittiği yer, bakın gözün bittiği yer. Bu sizin bitiş noktanız. Burada kaşın başlangıcı, kaşın kavis yüksekliği ve bitiş noktası. Alt başlangıç, şurada kaşın kalbi var. Çok önemli. Ve şurada da hayali nokta. Kaşın hareketini belirleyen noktalar kavis noktası, kalbi ve hayali nokta. Ve kaşımızı çizmeye başlayalım. Başlangıç noktasından kavis yüksekliğine doğru giderken hafif tırmanışlarla. Evet. Yalnız buradaki çizgi bombeli olmamalı. Ya düz ya da hafif içe eğimli olmalı. Sonra bitiş hafif dışa eğimli olmalı. Hafif bombe yaratacağız burada.
Ve alt başlangıcı hayali bir nokta belirledim ben burada. Alt başlangıçtan düz başlayarak hafifçe tırmanıyorum. Evet. Bakın buradan hareketimiz çok önemli. Kavis noktasına geldik. Bitişe gelirken hayali noktamızdan bir dönüş yapacağız. Bu çok önemli. İşte bunlar kaşın hareketini belirleyen noktalar. Acele etmeden çizimlerinizi yapmanızı öneririm. Ve bunun için de sıkça tekrar çok önemli. Ayrıca sağ kaş ve sol kaş üzerinde de çalışırsanız pratiklik kazanmış olursunuz.